Bismillahirrahmanirrahim. Resulü Mücteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Aslu külli dain el barra. Her derdin temeli, aslı, sebebi, illeti çok yemektir. Evet. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tıp fakültesine gitmedi. İş tahsili yok. Ümmi peygamber. Kur'an-ı Kerim'de ümmi olduğu beyan ediliyor. Hiç tahsili yok. Allah okutmuş onu. Ee, ama her şeyi öğretmiş. Bugün hangi doktora gitseniz ne diyorlar? Az ye, karışık yeme, ekşi turşu yeme. Efendimiz bakın bin dört yüz sene evvel ne buyuruyor? Her derdin temelinde çok yemek vardır. Hastalık sebebidir çok yemek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşu krallıklara, devletlere elçiler göndermiş. İslam'a davet etmiş onları. Mısır mukavkısına da aynı şekilde sahabe gitmiş, adam idare etmiş. Yani ne evet diyor, ne hayır diyor, saltanatını düşünüyor. Söylenenlere göre Bizans İmparatoru da aynı şekilde İncil'den biliyor Peygamberimizin geleceğini ama çevresindeki mutaassıp Hristiyanların kendisini krallıktan düşürecekleri korkusuyla kabul etmemiş de, diyorlar. Bu Mukavkıs Peygamberimize aynı şekilde davranmış, hediyeler göndermiş. Gönlünü yapmak için. Gönderdiklerinden birisi de doktor. Efendimiz bu hediyelerden mesela Mariye anamız bunlardan birisidir. Onu kabul etmiş, başka hediyeler kabul etmiş. Doktora demiş ki, sen demiş memleketine dön. Niye demiş döneyim? Çünkü biz acıkmadan sofraya oturmayız. Elimizi yıkamadan, ağzımızı yıkamadan yemek yemeyiz. Sofradan doymadan kalkarız. Bir daha acıkmadan yemeyiz. Yemekten sonra da elimizi ağzımızı yıkarız. Onun için kolay kolay hasta olmayız. Sen git demiş, kendi milletine hizmet et. Böylece geri dönder, göndermiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gönderilen doktoru. Evet, az yemek.
Midenin üçte birini en az boş bırakmak gerekiyor. Ee, ve abur cubur da yememek gerekiyor. Şimdiki tıp da bunu söylüyor. Efendimiz de onu söylüyor. Bütün hastalıkların, emrazın, illetlerin, sakamların temelinde çok yemek vardır. Çok yemek vardır. Bu hadis-i şerifi Hazreti Enes'ten nakletmişler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemeden günler geçiriyordu. Ama siz bana bakmayın, Allah beni yedirir, içirir buyuruyordu. Gerçekten yemese içmese de gücü kuvveti yerinde oluyordu. Müminlerin bir gün arayla, Savm-ı Davud deniyor ona, bir gün oruç, bir gün oruçlu değil. Pazartesi, perşembe, her ayın başı, ortası, sonu veya eyyam biz denilen on üç, on dört, on beş, yani bu kameri ayların on üç, on dört, on beşi oruç tutarlardı. Bir Muharrem ayının da dokuz, on, on bir, Zilhicce ayının ilk on günü, tabi Ramazan'da mecburen tutulacak. Aşure orucu, işte Muharrem ayı. Ee, bir de böyle Efendimiz mübarek geceleri kan, e, oruçlu karşılamayı hoşuma gider, severim buyururlar. Bunlar nafile oruçlardır. Ramazan hariç. Ramazan mecburi, mazereti olmayanlara, yolcu olmayanlara, hasta olmayanlara. Ama bu diğer, diğer oruçlar Efendimizin sünneti, tavsiyesi, büyük sevabı var. Fakat mecburi değil. E işte bu mideyi de yani oruçlarla hep böyle bir birincisi, ortası, sonu, pazartesi, perşembeleri oruç tutarsa bir mümin, bu çok yemekten de kurtulmuş olur. Dertlerden de kurtulmuş olur. Hadis-i şerifi Hazreti Enes'ten nakletmişler. Hazreti Ali'den tıp konusunda Ebu Nuaym da nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Aslı külli dain elbert. Yine aynı mealde bir hadis-i şerif daha. Ee, her derdin temeli gene çok yemek. Çok yemektir. Ee, hikmetli söz söyleyen hakim kişiler derler ki, üç şey Öldürücüdür. Ee, hastalıkların sebebidir. Devamlı içki içmek, devamlı cinsel ilişki haddinden fazla ve de yemek üstüne yemek yemek. Bunlar dinle ilgili değil bu. Hikmet sahibi kişilerin söylediği sözler ama bizimkine de uyuyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de cahiliye döneminde böyle hikmetli söz söyleyen, şiir söyleyen cahiliye şairlerini takdir etmiştir. Güzel olan şeyi alırız biz. Bu sözler de güzel sözler. Yani her şeyin bir kararı var. İşte idhalu ta'am ale ta'am. Evet, yemek üstüne yemek. Karnın acıkmadan yemek yemek hastalık sebebidir. Onun için diyor Efendimiz biz acıkmadan sofraya <laughs> oturmayız. Hastalıkların sebeplerinden birisidir. Evet. Gümüşhaneli Hazretleri diyor ki, kabirde yatanlara sorulsa, levsu ile eğer sorulsa ehl-i kubur, ma sebebu kasr ecalikum, neden çabuk öldünüz, neden erken öldünüz, ömrümüz niye kısaldı? Kabirde yatanlara sorsak, sorulsa, konuşabilsek, lakalu derler ki yüzde yüz derler, yüzde yüz le kalu fil mazi, başında da le var. Yüzde yüz hepsi kesin söylerler ki elbard ve tuhma, çok yemek, acıkmadan yemek, hep bunu söylerler. Di diyor. Evet, kabirle konuşmak mümkün. Kabirdekilerle konuşmak mümkün. Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuştuğu gibi, Efendimiz gibi onun sünnetlerini hayatını rehber edinen, haram lokma yemeyen, içi dışı temiz, salih kişiler de kabirde yatanlarla konuşuyorlar. Ee, hatta evliyalığın ilk basamağı kabirde yatan adamla konuşmak. Bu kerameti gösteren evliya rütbesini kazanmış demektir deniyor. Evet, konuşuluyor. Yani di, o dile gelseler biz de anlasak hepsi diyecekler ki erken ölmemizin sebebi çok yemektir derler. Onun için az yemeye, abur cubur yememeye, yemekte herhalde midenin üçte birini boş tutmaya, Efendimizin sünneti diye Çalışırsak aynı zamanda sevap kazanırız. Hastalıklardan kurtulduğumuz gibi. Evet, bu hadis-i şerifi de Ebu Derda Hazretlerinden e, nakletmişler. Allah onlardan razı olsun. Bu hadisleri destekleyen başka hadisler de var. Biz şimdi iki tanesini okuyoruz. Ha, yemeği, yemek konusunda biraz daha duralım. Yemeğe besmele ile başlamak Peygamberimizin emridir, sünnetidir. Sağ elle yemek de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Ee, şimdi Efendimiz'e her türlü adam geliyor. Hiç tahsili olmayan, görgüsü olmayan çölden bir tane adam gelmiş, bir tane de kadın gelmiş. Peygamberimiz bunları siz kimsiniz demiyor. Geliyorlar, herkes dizinin dibine oturuyor. O kadar mütevazi. Kölelerle yan yana yemek yiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı zamanda devlet reisidir. İslam devletinin reisidir. Peygamber olmanın yanında. Ama herkes de haşir neşir oluyor. İşte böyle oturmuş gelen o çölden gelenler tam Peygamberimizin dizinin dibine, bir sağına bir soluna oturmuş. Sonra da yemek gelmiş. Yemekte İslami terbiye, sofrada oturanların en büyüğü, en saygın olanı, ya ilim bakımından alim olan saygındır, ya da alim yoksa yaşlı olan saygındır. Yani büyük, önce büyük olan yemeğe başlar. İslami edep terbiye budur. Yemekte böyle. Ve de besmele çekilir. Besmele çekilir. Ve de sağ elle yenir. İşte bu olayda da arz, arz edeceğim olayda da bunu öğreniyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin davranışlarına sünnet deniyor. Ona ait haberlere de hadis-i şerif deniyor. İşte biz o haberleri okuyoruz sizlere, hadisleri okuyoruz. Sofra konur konmaz onlar görgüsüz, cahil kimseler hemen besmele filan çekmeden, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem filan beklemeden saldırmışlar yemeğe. Ah, uh, sağ, sol böyle atıştırırken Peygamberimiz bir eliyle birinin kolunu tutmuş, sol elini tutmuş, bir eliyle birinin sol elini tutmuş. Şimdi demiş, ben bunların ellerini yakaladım ya, aynı zamanda onların elleriyle sofraya yemeğe uzanan şeytanın ellerini yakaladım. Süleyman Aleyhisselam'a nezaketsizlik olmasa yakaladığım bu şeytanları mescidin direğine bağlarım, herkese teşhir ederim.
Onu Süleyman Aleyhisselam nezaketsizlik olur diye bunu yapmıyorum. Çünkü Süleyman Aleyhisselam Kur'an'da da var. Ya Rabbi diyor, bana hiçbir kuluna vermediğin saltanatı ver. Bugüne kadar bana vermediğin saltanatı bana ver diyor. Onun için insanların, cinlerin, hayvanların kralı yapmış Allah onu. Bu duasını kabul etmiş. E şimdi cinlere emredermiş Süleyman Aleyhisselam. Sarayını onlara yaptırmış. Hatta Mescid-i Aksa'yı da cinlere yaptırmış. Cinlere yaptırmış. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor bu. Bunu şunun için arz etmek istiyorum. Şimdi dini bilgiler zayıf. Akaid bilgileri çok zayıf. İbadet bilgileri çok zayıf halkımız arasında. Onun için bazı kimseler insanların bu bilgisizliğinden ve zaaf taraflarından yararlanıp cincilik yapıyorlar, şu bu yapıyorlar, meşhur oluyorlar. Şimdi Kur'an'dan size misal veriyorum. Ee, Peygamberimizin bu Süleyman Aleyhisselam'a nezaketsizlik lafından bu burayı anlatıyorum. Bu mescidi yaparken ki gidip görülebilir. Hakikaten sizin gördüğünüz o altın yaldızlı Mescid-i Aksa değil. O Ömer Camii'dir. Ama hep onu gösteriyorlar size. Mescid-i Aksa başka. Mescid-i Aksa aslında şimdi toprağın altında kalmış. Onun üstüne, Mescid-i Aksa'nın üstüne zamanla Abbasiler şimdiki gördüğünüz Mescid-i Aksa'yı yapmışlar. Ama altına da girilebiliyor. Girildiği zaman duvarların taşları görseniz hakikaten bunu cin kuvveti kaldırmış diyorsunuz. Kocaman kocaman taşlar. O zaman şey yok, vinç yok. Neyle kaldırılacak bu? İnsanların şeysi değil. Kocaman kocaman taşlar var, böyle konmuş. Görülüyor, halen var, duruyor. Onun üstüne işte Abbasiler Mescid-i Aksa'yı yapmış. Orada namaz kılınıyor şimdi. Aşağısını da gezdiriyorlar. Şimdi mescidi yaptırırken onları çalıştırıyor Süleyman Aleyhisselam. Başlarında da asasını böyle çenesinin altına koymuş, onlara bakıyor böyle. Tabii çalışmayan da cezalandırıyor. Kralı ya onların da. Kuşların da kralı biliyorsunuz. Eğer diyor şu hüt hüt diyor bir gelmesin diyor, onu cezalandıracak. Kur'an'da var bunlar. Sabah Melkis Belkıs'e haber gönderme meselelerinde. İşte orada da böyle bakarken o da kral, aynı zamanda peygamber, yöresel peygamber. Peygamberimizin peygamberliği umumi, insi cin peygamberi, Resulü Sakaleyn. Süleyman Aleyhisselam insi cin kralı. Ama o Kudüs civarının peygamberi aynı zamanda da. Bunu karıştırmayalım.
O da bir insan, kral da olsa, peygamber de olsa ölecek. Böyle dayanırken ölmüş. Tıpta ölü katılığı derler. Öldüğünüz anda eğer biraz üstüne gitmezseniz buz gibi olur ve de kolunu kıvıramazsınız. Onun için ölecek, ölünce adamın müminin görevidir. Daha sıcakken gözünü böyle sıvazlarsınız, gözünün kapaklarını kapatırsınız. Aksi halde gözü açık kalır. Neden? Öldüğü anda insan gideceği yeri görüyor. Hayranlıkla bakıyor ona. Tabii kafir de cehennem gördüğü için ekşiyor yüzü. Çirkin, böyle gözleri açık kalır. Öldükten sonra da gözünün o suyu muyu gittiği için börtlek bir göz olur. Şimdi herkes görür, şunun suratına bak ne kadar çirkin. Ağzı açık kalır, gözü açık kalır. Mümin müminin ayıbını örter. Onun için sıcakken ağzını bağlayacaksınız, yumacaksınız ağzını. Dişi varsa dişini çıkaracaksınız. Kabirde ne işe yarayacak diş, değil mi? İsraf. Ağzını yumacaksınız, hem manzarası kötü olmasın diye, hem de gözünü yumacaksınız. Evet. O sıcak dönemde yapmazsınız, öyle kalır. Daha kapatamazsınız gözünü de ağzını da. Süleyman Aleyhisselam da bir insan tabii, peygamber ama böyle asasına dayanıp onları kontrol ederken Azrail Aleyhisselam gelmiş, hadi bakalım demiş, canını almış. Öyle kalmış. Bakıyor, hiç gözü açık ya. Peygamber bozulmaz ki, çürümez ki. Peygamberlerin diyor naaşını Allah toprağa haram kıldı, çürütemezler diyor. Gerçekten peygamberimizde bu görülmüş. Peygamberler içerisinde kabir saadeti kesin olan sadece Efendimizin. Medine'de yatıyor. Öbür peygamberler ala rivayetin, yani senetli sebetli değil. Biz kabul ediyoruz da hani bugün belge istiyorlar ya, peygamberimiz belgeli. Bir adam çalarken hatta asırlar sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İranlı bir adam ta çalıştığı çiftlikten tünel kazmış. Efendimizin kabrine saadetine kadar delmiş tüneli. Valinin rüyasına girmiş Peygamberimiz. Oğlum beni çaldırıyorsun diye. Adam kalkmış, herkesi toplamış, hesaba çekmiş, yok. Ertesi gün yine rüya, adam devam ediyor. Yine rüyası, oğlum beni çaldırıyorsun demiş. Yine toplamış herkesi tek tek, yine bulamamış. Üçüncü gün oğlum beni çaldırıyorsun demiş. Demiş bu defa bunu bulacağım. Çünkü üç defa oluyor biliyorsun. Kur'an'da geçiyor bu Hızır Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam. Üçüncü de tamam demiş. Oyun üçe kadar. Geri dön. Evet.
Kimse var mı başka? Bulamamış yine. Yok, hele hele. Demiş böyle uyu, sümüklü bir adam var demişler. Çiftlikçe çalışıyor. O sümüklüyü getirin buraya demiş. Sıkıştırınca itiraf etmiş. Tünelden bakmışlar, bu bilimsel kaynaklarda yazıyor. Hikaye değil. Asırlarca evvel irtihal buyurmasına rağmen güzel peygamberimizin hiç çürümesi yok. Kolu böyle sarkmış. Bir gün daha gitmeselermiş adam cesedi alıp İran'a kaçıracakmış. Ne olacak? Bir sürü ziyaretçiler gidiyor dünyanın her tarafına Medine'ye. Para meselesi var. Onlar bize gelsin diye. Adam derdi mecusi adam. İşçi kılığına gelmiş oraya. Yani bu hiç asırlar sonra çürümediği, aynen kaldığı görülmüş. Orada yattığı da görülmüş. Başka peygamberler de biz bilsek, açsak, kabir açmak caiz değil yalnız. Haramdır. Sadece insan hukuku varsa kul hakları, kadı mahkeme kararıyla açılabilir. Başka türlü kabir açmak haramdır. Şimdi millet hırsızlık yapıyor, ceset çalıyor, bilmem ne çalıyor. Mümin yapamaz bunları. Evet, onlar da da aynı olacak çünkü Efendimiz diyor ki peygamberlerin cesetlerini Allah toprağa haram kıldı. Çürümezler. Şehitler de çürümezler. Salih kişiler de çürümezler böyle bakılsa. Evet, şimdi böyle bakıyor, o sıcakta, o şeyde bozulmuyor. Aylar sürmüş. Gece gündüz baktığı için mola da vermiyorlar. Kan ter içinde çalışıyorlar cinler yaparken inşaatı. O kadar uzun süre devam etmiş ki bu iş. Asasını kurt yemiş. Ayette sabit bu. Minse'ete. Asasını kurt yemiş. Cesette bir şey yok. Neden? Peygamber cesedi. Çürümüyor. O çürüyünce o naaşın ağırlığına dayanamamış asa düşmüş Peygamber Süleyman Aleyhisselam. Aa, ölmüşmüş demişler. Boşuna çalışmışız aylardan beri, gece gündüz. Şimdi buradan size söylemek istediğim bu vesileyle cincilere filan inanmayın. Cinler de senin gibi aciz bir yaratık. Gaybı Allah'tan başka kimse bilemez. La ya'lemul gaybe illallah. Ayet bu yahu. Bu benim sözüm değil, Allah'ın sözü bu. Gaybı Allah'tan başka kimse bilemez. Allah öyle buyuruyor. Bunlar bilseydi diyor, kulumuz Süleyman'ın göz önünde öldüğünden haber olmadı bunların diyor. Gaybı mı bilecek bunlar? Ama sen bu Kur'an'ı okuyorsun, sallana sallana okuyorsun. Bu da iyi değildir. Kur'an okurken sallanmak, Yahudiler sallanır, biz sallanmayız.
Hazreti Ebu Bekir eve gelmiş, Kur'an okuyor kızı böyle sallana sallana. Ne demiş, Yahudilerin sallandığı gibi sallanıyorsun? Dik dur bakayım. Vakarını koru. <laughs> Evet. Böyle olay var. Ben de bunu aktardım ki inanmayın onlara diye. Cinler gaybı bilemez. Bilemez. Allah bilir gaybı. Paranıza yazık etmeyin. Bir de böyle bak. Bildi derseniz iş çok tehlikeli olur. Allah bilemez diyor, siz bildi diyorsunuz. Sakın böyle şeyler yapmayın. Evet efendim. Ee, şimdi şeytan da cinlerden ya. Ve kâne minel cinni. Ayette böyle. O cinlerin Müslümanları var, anarşistleri, kafirleri var. Şeytan kafirlerin başı cinlerden. Ee, onlar insana zarar verebilir. Şeytan bizim düşmanımız. İnnehu leküm aduvvun mübin. O sizin apaçık düşmanınız. Ayet bu. Onun için her yerde o bize düşmanlık yapar. Bak ben neyle başlıyorum derse Bismillahirrahmanirrahim. Evvela onu kovuyorum diyor. Sen de işe başlarken besmele, yemeğe başlarken besmele, içerken besmele, eve girerken besmele, çıkarken besmele, dükkanı açarken besmele, kapatırken besmele, şeytanı bir kov. Kur'an'da ayet var. Bunu söylemezsen malına ortak, evladına ortak. Ve şarikhum fil emvali vel evlad. Bu da ayet. Bana sığınmayanların malına da ortak ol, çocuğuna da ortak ol diyor. Yatağa besmele çekmeden girersen ona da ortak. Böyle hain bozuyor tabii, ahlakı bozuk oluyor böyle. Besmelesiz diyorsunuz ya siz. Besmelesiz diyorsunuz ya öyle <laughs> yaramaz çocuklara. Evet. Her konuda o karışıyor. İşte burada da elini yakaladım diyor. Besmele çekmediler ya. Şeytanın elini yakaladım. Süleyman Aleyhisselam nezaketsizlik olmadı. Öyle dua etti. Ben de onların emredebilirim. Onlara hakimim ama öyle dediği için hatır için söylemiyorum. Asmıyorum direğe diyor. Ondan sonra söylediği söz şu. Buhari Müslim hadisidir. Evladım diyor, kül biyeminik, sağınla ye ve semmillâhe, Bismillah diyerek ye, yemeye başla. Evet, Peygamberin emri. Ve min emamik, yemekten söz ediyoruz ya, önünden ye diyor. O da nerede et varsa uzanırmış. Görgüsüz ya, açgözlü ya. Evet, sağınla ye, Besmele çek, önünden ye, açgözlülük yapma. Ne kadar güzel. Siz de arkadaşlarınıza, çoluğunuza, çocuğunuza öğretecek. Bu peygamberin sünnetidir. Efendim sol elle yemek haram mı günah mı? Yok, haram demedim efendim. Günah demedim ama peygamberin böyle bir emri var, tavsiyesi var. Onu seviyorsanız onun aşkına sağla yiyeceksiniz. Sağla içeceksiniz. Sol eli tuvalette kullanacaksınız sadece. Veya sağ el bir şey yalnız başına başaramadı mı, sol eli ona yardımcı vereceksiniz. Dinde sünnet olan bu. Evet, bir de su bir nimet. Yemek içmek, yemek bir nimet değil mi? O güzelim meyveler, sebzeler, ekmek, aziz ekmek. Yaşayabilir miyiz biz yemeden, içmeden? Büyük bir nimet. Bu nimeti veren kim? Allah. Bitirince yemeğini elhamdülillah de yahu bir. Şükür de. Suyu bitirince bir elhamdülillah şükür de. Yemekte usul böyle. Elhamdülillah şükür bitirince. Ve böylece yemeğin bedelini ödemiş olursunuz.